Sevgili seyirciler, Ekopazar tüm hızıyla devam ediyor. Evet, ev sahibi olmak isteyenler ekran başına. Almanya'da gurbette yaşayan vatandaşlarımızı kira öder gibi ev sahibi yapan Dewa'nın Yönetim Kurulu Başkanı, başarılı Türk girişimcisi Sayın Güner Çakıroğlu yine bu hafta stüdyo konuğumuz. Güner Bey merhabalar, hoş geldiniz programımıza. Konut sahibi olmak hem Türkiye'de hem dünyada artık eskisi kadar zor değil.
Evet.
Türkiye'de insanlar konut sahibi olurken bir takım kredi sorumluluklarının altına giriyorlar. Şimdi Almanya'da sizin geliştirmiş olduğunuz bir Mietkauf konsepti var. Türkiye ile kıyasladığımız zaman ne gibi farklılıklar çıkıyor ortaya?
Evet. Şunu söyleyeyim, tabii ki Türkiye'deki kredi bankalardan yapıldığı kredi amortizasyon sisteminde belli bir şekilde ana paranın üzerinden faiz uygulaması artı bir şekilde bir taksitlendirme meydana getiriyor. Bu her 10 yılda bir periyot aralarla 10 yıllık bir zaman zarfı içinde tekrar yeniden günün şartlarına göre kredilendiriliyor. Bizim yaptığımız sistemde biz baştan alacağımız taksiti, yani kira bedelini diyelim, o kira bedelini söylüyoruz. Bu kira bedeli 20 yıl hiç artmadan, yani ev sahibi olduğunuz günden bizim tapudan çıkana kadar güne kadar hiçbir artış olmadan taksitlerini ödüyorsunuz ve ev sahibi oluyorsunuz. Yani ben ev alacağım diye maaşı iyi olan, bankada statüsü iyi olanlar %1,98 yıllık faiz. Ya düşün, ya 100 bin euroya senede 2000 euro faiz ödemiş olacaksınız. Bulunmaz, Almanya tarihinde savaş zamanında böyle bir şey olmamış. Bulunmaz bir zaman şu anda ev almak için. Yani hem bizden hem de normal bir yolla bankadan almak isteyenler için. Yani bunu sadece biz kendimiz için değil, İnsanlarımızın kârı ve avantajları için bulunmaz bir zamandalar. Bunu iyi bir şekilde değerlendiriyor. Bizi aradıkları zaman eğer kredide sorunlar olursa biz o konuda da çok destek ediyoruz. Yani çok iyi bir Alman kurumuyla çalışıyoruz.
Peki Dewa'nın konut sektöründeki bu faaliyetlerini, projelerini daha geniş bir hedef kitleye yaymak için İstanbul'da herhangi bir temsilcilik falan açmayı düşünüyor musunuz?
Evet, bu çalışmayı yapıyoruz. 2015 yılında böyle bir düşüncemiz var. Buradaki bazı inşaat sektöründe büyük firmalarla görüşmek istiyoruz. Bu konuda hem onların elindeki evleri portföylerle bize alıp oradaki vatandaşlarımıza sunmak veya da ikinci bir etaptaki çalışmamız işte senenin o 2015'in ikinci yarısında kendimiz inşaat yapıp vatandaşımıza daireler sunmak, Avrupa modelini getirmek istiyoruz. Yani çünkü burada da bazı eksiklikler görüyoruz. Tabii ki bunu yanlış bir anlamda anlaşması istemiyoruz. Burada arkadaşlarımız çok başarılı ama sistem olaraktan, dizayn olaraktan farklı bir şeyler getirmek istiyoruz. Bu konuda güzel bir sürprizlerimiz olacak 2015 yılında.
Güner Bey, başarılarınızın devamını diliyorum. Konut sektöründeki gelişmeleri konuşmaya devam edeceğiz sizinle. Verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bizi her hafta böyle bu güzel güzel yüzle karşılıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.